Evet sayın seyirciler, şu an Sinan İlhan sizlerle bu akşam Menzil Buhar Evlerine geldik bir misafir olmaya. Bizleri ağırladılar.
Hoş geldin Sinan.
Olsun, hoş bulduk. Bir çay içtik, bir muhabbet ettik, oturduk, sohbet ettik. Şu an sizlere Menzil Buhar Evlerini göstereceğiz. Menzil Buhar Evlerinde geziyoruz. Aynen daha içindeyiz. Aşağı ineceğiz. Markete gideceğiz. Menzil Marketi. Evet sayın seyirciler. Sinan İlhan sizlerle şu an. İnşallah YouTube'a abone olmayı unutmayın. Her zaman sizlerleyim. Şu an aşağı iniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen öyle. Evet, şu an ben Menzil Kedi Evleri sizlere göstereceğim inşallah.
Menzil Buhar Evlerinde kedi evine gideceğiz, değil mi?
Evet, Menzil Buhar Evlerinde kediler yaşıyor. Onları sizlere göstermek istiyorum. Ben de kedileri, hayvanları çok severim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hayvanlarımız yani güzel beslenmek, böyle mükemmel doğal yemekleri vermek. Yani size tavsiye ediyorum, yakıştırıyorum.
Şu an kedi evine mi gidiyoruz?
Allah razı olsun
Van kedileri var değil mi orada?
Van kedileri var burada. Menzil Buhar Evlerinde Van kedileri var. Ay, onlara da bayılıyorum. Bir gözü yeşil, bir gözü normal.
Aynen. Ha.
Ha, aynen.
Mavi yeşil ha?
Mavi. Evet, mavi.
Mavi sarı Karışık oluyor.
Aynen, karışık.
<laughs> Seni.
Aa, şu an,
Evet. Şimdi kedi evindeyiz.
Şu an Menzil Buhar Evlerinde Van kedilerleyiz.
Van kedisi.
Van kedisi oluyor. Bembeyaz böyle. Bir gözü yeşil, bir gözü şey.
<laughs>
Ay, inanılmaz gibi. Çok seviyoruz hayvanları. Hayvansever bir arkadaşız. Pisi. Ay, bak ne kadar beni sevdi. Ay, pis, pis. Bakın hele, işte sizlere kedileri göstermek istiyorum. Kedileri çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Menzil Buhar Evlerine gelmeden geçmeyin. Sizlere tavsiye. Evet sayın seyirciler, burası hayvanın evi, hayvanın bahçesi, kedi bahçesi, kedi evi, kafesi. Yani gerçekten mükemmel bir yer. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Bakın hele, insanları seviyor. Böyle sevisi geliyor. Yani beni okşa, beni tut böyle. Bana sarıl böyle. Vallahi var ya, çok seviyorum hayvanları. Hayvansever bir arkadaşız, aynen öyle.
Gerçekten öyle. İşte bunlar Van kedileri oluyor. Kafesleri, yiyecekleri, içecekleri, su ve ne bileyim işte yemek. Yemek.
Güzel.
Aynen öyle. Hayvan sever bir arkadaşlar. Aynen öyle. Van kedisi. Yani buraya gelmek sizlere tavsiye ediyorum.
Bir de şey varmış, bu küçük atlar var ya, midilli.
He, midilli.
Ona da bakalım mı Sinan?
He, o atlar da varmış. Evet, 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 doğru. Evet sevgili seyirciler, şu an yine Menzil Buhar Evlerinde hayvanat bahçesinde bir at var.
Midilli değil mi? Küçük ufak at.
Midilli,
Dikkat et, ısırır ha.
Aynen öyle.
<laughs> Sinan.
Isırmaz acaba ya?
Isırır, ısırır. Tabii ısırır diyor, dikkat et diyor.
Gerçek.
Tabii baksana.
Ya gerçekten mükemmel bir at.
Dikkat et.
Çok sevdim. Yani insan sevisi geliyor. O okşamayı geliyor ama Diyorlar ki ısırıyorlar.
Aman dikkat et. Aynen bunlar.
İnsanları ısırıyormuş.
Aynen.
Aynen. Biraz.
Saçları da şekil mi Sinan? Senin bıyıkların kadar şekilmiş.
Aynen. Saçları şekil ama önünden Sinan çekil biraz.
Aynen.
Isırabilir seni.
<laughs> Aynen. Saçları şekil.
Aa, aynen, Aynen. Aynen öyle. Mükemmel. Helal olsun. Yani buraya ziyaret etmeye geçmeyin. Mükemmel bir yer. Çok sevdim buraları.
Güzel.
Menzil Buhar Evleri. Öyle vallahi. İnşallah bizlere abone olmayı unutmayın. Her zaman sizlerleyim. Yeni videolarla. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı akşamlar. Ay, kedi geldi. Pis, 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 pis. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun. Bana abone olmayı unutmayın. Her zaman sizlerleyim. Bıyıklarımla beraber. Her zaman sizlerleyim.